Evet efendim, doçent doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte geliyor. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun efendim. Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, çok iyiyiz. Bugün çok heyecanlıyız çünkü evet hepinizin merakla beklediği Hatice Hanım. Biliyorsunuz bizim izleyicimiz Hatice Hanım yüz germe ameliyatı olmuştu. Ve Hatice Hanım'ın önceki fotoğrafını hazırlayalım rejide. Ee, ilk halini fotoğraf olarak görelim ve bugün bizlerle birlikte.
Evet.
Az sonra izleyicilerimize paylaşacağız. Ama önce Hatice Hanım'a neler yaptık, nasıl hazırladık hep beraber İbrahim Bey bir görelim mi?
Evet, iyi oldu.
Şöyle görselleri hazırsa e, Türkiye'ye gittik, İstanbul'a gittik ve Hatice Hanım'la neler yaptık, neler yaşadık. E, yönetmenimiz hazırsa eğer e, görelim. Ama bundan önce efendim sizler de doçent doktor İbrahim Aşkar'a eğer sorularınız varsa sormak için çift sıfır doksan iki yüz on altı üç yüz altmış üç kırk üç kırk üçten ulaşıyorsunuz. Ve tabii sıfır yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir elli sıfır sekizden yine cep telefonundan ulaşabilirsiniz. Veya sıfır yüz elli yedi sekiz yüz elli beş doksan yedi iki yüz yetmişten yine ulaşabilirsiniz. Ve tabii e, az sonra e, Hatice Hanım'ın görüntülerini göreceğiz ama ondan önce ben yine burada hocamıza sormak istiyorum. Bu hafta neredeyiz?
Bu hafta Duisburg ve Amsterdam'dayız.
Oo, Duisburg ve Amsterdam'dayız.
Evet.
Bu telefon numaralarından kendisiyle e, randevularınızı yapabilirsiniz efendim. Arayarak ulaşabilirsiniz. Evet, e, şimdi <clears throat> Hatice Hanım'ın e, Türkiye e, seyahati için e, bizimle nasıl hazırlandığını göreceksiniz. Ekrana gelecek az sonra efendim. Bizler gittik gördük değil mi? Çok e, keyifli, heyecanlı.
Evet.
Birinci kısım ameliyatları önce gerçekleşti.
Evet.
Yüz germe yaptık.
Yüz germe yaptık. Yüz ve boyun germesini gerçekleştirdik. Göz, üst göz kapağını yaptık ve kaşları hafif oranda doğal olacak şekilde toparladık, kaldırdık. Daha sonra hep yüz germe ameliyatlarından sonra e, birçok erkek ya da kadının beklediği yüz germe yapıldı. Yüzün her tarafın düzelmesi. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını, ciltle ilgili işlemlere yönelik veya eksiklik olan yerlerin tamamlamasına yönelik işlemlerin de yüz germeden sonra yapılması gerektiği konusunda hep açıklamalarda bulunduk bugüne kadar. Bunda bizzat e, Hatice Hanım'ın uygulamaları e, ilk halinden şu anki haline kadar olan aşamalarını e, hatırlarsa izleyicilerimiz yaklaşık bir ay kadar önce yine gelmişti Hatice Hanım, bizle beraber oldu.
Evet.
Ameliyattan sonra yalın hali, ameliyattan e, bu bittikten sonra e, gerek dolgu, botoks ve P R P dediğimiz işlem var. Kan alıp içindeki e, büyüme faktörleri ve kök hücrelerin yüze verdiğimiz uygulamalar. Ve bunun dışında da Özellikle hep e, hatırlatıyorum ben birçok hastama anlattığım gibi. E, bağ dokusu içindeki kolajen dışında hyaluronik asit molekülleri her zaman vardır. Bunları destekleyici tedavilerle cildi de tedavi ederek daha diri bir yüz görüntüsü elde ettik.
Evet efendim. Hepsini göreceğiz ama önce gelin hep beraber Hatice Hanım'ı göreceksiniz ve inanamayacaksınız ama gelin hep beraber bir İstanbul'a gidelim ve Hatice Hanım'la neler yaşadık hep beraber bir görelim sevgili seyirciler. İstanbul'a gidiyoruz. Merhabalar sevgili seyirciler. Evet, İstanbul'dayız. Kalktık İstanbul'lara geldik ve şanslı izleyicimiz Hatice Hanım'ın bir dizi operasyonları burada gerçekleşecek. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Belki yılları ona geri verecek olan isim Doçent Doktor İbrahim Aşkar ve kendisi şu an yanımda. Ameliyat hazırlıkları başladı bile. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri burada misafir etmek bizim için çok güzel bir şey.
Açıkçası ben çok heyecanlıyım ve e, Hatice Hanım'ı gördüm. O daha büyük bir heyecan içerisinde. E, bugün ameliyatımız gerçekleşecek az sonra.
Kesinlikle.
Peki e, Hatice Hanım'ın yanına girmeden önce e, ameliyathanede hazırlıklar başladı. Böyle bugün e, kısaca bugün anlamını ve önemini belirten hangi cümleleri izleyicilerimize söyleyelim?
Biz çekimden önce Hatice Hanım'la burada görüştük. Fotoğrafları çekildi. Ameliyat olacak alanlarda gerekli çizimleri de yaptık, hazırladık. Ee, bir de çok istekte bulundu göğüs ameliyatı diye. Biz de madem gelmişken onu da kırmadık, meme protezi de yapalım dedik.
Meme protezi de yapılıyor.
Evet.
Evet, gerçekten muhteşem görüyorsunuz. Ee, İbrahim Bey de beni baştan yarat köşemizde. Yok yok, ihtiyacı olan ne varsa hepsi gerçekleşiyor.
Ama şu eksikti demesin diye gidince hani gelmişken e, hem bizim adımıza hem de program için geldiğinde tam rahat etsin, tam kendi özgüveni gelsin, mutlu olsun diye bütün eksikleri tamamlamaya çalışacağız inşallah.
Evet efendim, evet az sonra Hatice Hanım'ın yanına gideceğiz. Ama önce bunları bir değerlendirelim bakalım. Stüdyodayız. Evet efendim, biz şimdi hiç vakit kaybetmeden gelin Hatice Hanım'ın yanına bir gidelim, gidelim de onu az sonra davet edelim.
Evet efendim, şu görmüş olduğunuz yedi yüz sekiz nolu odada Hatice Hanım kalıyor. Ve az sonra ameliyata girecek ama onun öncesinde gelin bakalım Hatice Hanım'ın ruh hali nasıl? Hazır mıyız İbrahim Bey, girelim mi? Bakalım bize kapıyı açacaklar mı? Merhabalar, biz geldik, bizi alıyor musunuz içeri? Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım Hatice Hanım yanına gir. Merhabalar Hatice Hanım, nasılsınız? Hoş bulduk. Gelin sizi şöyle bir öpeyim öncesinde. Nasıl keyifler? Mutlu muyuz? İbrahim Bey, sizi de şöyle alalım yanımıza doğru. Neler yapıyorsunuz bakayım? Şimdiden broşürleri, e, evet broşürleri mi şöyle bir göz atıyorsunuz? Anladım, siz böyle buradaki yüzleri gördükçe acaba böyle İbrahim Bey böyle olacak mıyız?
Gereken işlemler tamamlandığında pürüzsüz hale gelmez ama yüzde doksan doksan beş çok şey değil.
Her <laughs> şey yapılacak. Böyle şöyle Hatice Hanım'ın yüzüyle yan yana koyalım. Ee, o zaman burada söyleyin İbrahim Bey, ben de böyle bir yüz istiyorum.
Ben öyle büyüdüm.
Ben de böyle bir yüz istiyorum.
Tamam.
Evet, biz, biz böyle bir yüz istiyoruz İbrahim Bey.
Peki.
Peki, evet peki böyle bir yüz.
Peki. Elimizden geldiği kadar e, kırışıklıkları, yıpranmaları ortadan kaldırıp düze yakın bir hale getirmeye çalışacağız.
Biz, biz böyle bir yüz istiyoruz. Evet, beraber, hep beraber sonuçları göreceğiz.
Beraber göreceğiz. on beş yirmi gün sonra göreceğiz. on beş yirmi gün sonra göreceğiz beraberce.
Evet, heyecanlı mıyız?
Çok.
Evet, e, Hatice Hanım'a bakıyorum şöyle. Yüzündeki derin çizgileri görüyorum. Şöyle yakından baktığım zaman ama bütün bunların artık yok olmasına geri sayım başladı böyle. Dıdıt, dıdıt. Hani böyle olur ya böyle hani heyecanlı filmlerdeki gibi. Dün gece uyudunuz mu?
Uyumadım.
Uyumadınız. Neler düşündünüz? Şöyle birazcık anlatın bize.
Ben per...
Neler düşündünüz?
Zaten her şey ani oldu. Perşembe günden beri doğru dürüst uyumadım.
Evet. <laughs> Bakın Perşembe, bugün Cumartesi.
Evet.
Az sonra ameliyat. Neler hayal ettiniz? Neler düşündünüz dün gece?
Neler düşündüm. Ameliyata gördüm kendimi. Bir ara arabam apşlepin yapıldı. <laughs>
<laughs> Peki hani akşam neler düşündünüz?
Korku, çok korkuyorum. Ee, böyle karnım yanıyor. Ellerim titriyor.
Karnınız yanıyor. Aha.
Terliyor.
Ameliyat öncesinde.
Hayatta yaşamadığım şeyler.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Sizin anlattığınız şeylerle biraz aşık olmuş bir hanımın aslında hissettikleri ama.
Ama televizyon, televizyona çıkmak, sizi tanımak ayrı bir İbrahim Aşkar gibi birisi tarafından ameliyat olmak.
Ay canım benim, canım benim. Sizi bana ilk telefonda dedi ki Eylem Hanım ameliyat bile olmasam sizi tanımak bile yeter dedi. Ay ben dedim seni var ya severim. Sen atla gel bir an önce benim yanıma dedim. İşte bir de göğüs ameliyatı içine eklendi. Meme protezi de.
Evet, içine girdi. <laughs>
Diyorum ki Kadir Gecesi doğurmuş anneniz siz. Diyor ki yok hayır diyor. <laughs> Kadir Gecesi doğmadı diyor. Nisan ayı mı dediniz?
otuz Ağustos.
Ha Ağustos'ta doğru dedim ki yok onu mübalağa olarak söyledik. O zaman bir an önce vakit kaybetmeden ameliyathaneye gidelim mi?
Gidelim.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman hazır mıyız sevgili seyirciler? Hazır mıyız hep beraber? Hep beraber ameliyat hazır mıyız? O zaman hep beraber ameliyathaneye iniyoruz. Şimdi stüdyodayız.
Evet efendim, böyle uğurladık ve e, şimdi bir de e, fotoğraflarını alalım bakalım. Hatice Hanım'ın bir fotoğraflarını istiyorum. E, ekrana istiyorum. Evet, böyle önden de fotoğraflarını alırsak. Evet, böyle e, Hatice Hanım'ın burada fotoğraflarından yüzde, ki burada bile makyaj var galiba yüzünde bile görüyorum yani.
Yani çok, e, burada makyaj yok. Mümkün olduğu kadar silerek şey yapmaya çalıştık ama çok değil.
Silinmiş ama yine bile var yani, ben görüyorum yani yüzünde.
Evet.
Burada bile makyaj e, olduğunu yüzünde görebiliyorum. E, çöküklükler e, çok net bir şekilde de yine de görünüyor.
Evet.
Evet, Hatice Hanım'ı görüyorsunuz e, ki e, ben yönetmenimizden de yine hazırlamasını isteyeceğim. Bu en son benim röportajda yapmış olduğum e, halinden de canlı canlı, hani orada röportaj yapıyoruz ya, böyle yakın bir kare belki bize keserse hani e, stüdyoda kıyaslama e, imkanımız olur.
Evet.
Biz onunla böyle yakın konuşurken yönetmenimize rica edeyim, hep iş çıkarıyorum başına ama artık hani yapacak bir şey yok. Yabancı değil, kardeşim zaten. <laughs> En azından ondan sonra hazırlayacağım diyor bana. Sağ ol canım. Muah. Öpücükler yolluyorum ona buradan. Ondan sonra e, bize hazırlasın buradan. E, ve az sonra alacağım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani on yaş değil, on beş yaş değil, yirmi yaş değil. Şuraya otursun. Gözleriniz fal taşı gibi açılacak. Böyle fal taşı gibi açılacak. Öyle böyle değil yani. İbrahim Bey az mı söylüyor?
Se- kararı seyircilere bırakalım.
Az söylemiyorum. İçeriye girdiği andan beri böyle bizim bütün ekip nasıl yani bu aa uu, wow böyle sesler çıkmaya başladı. Çünkü inanılmaz bir değişim, inanılmaz bir değişim. Yani şu fotoğrafı tekrar bir alayım. Yani az önceki fotoğrafı tekrar bir alayım. Bu en son böyle yüzden olan fotoğrafı alayım. Ve o fotoğraf karesine iyi bakın. Ve biraz sonra olan fotoğraf da gelecek. Onu da görün. Hatice Hanım'ı görünce gözlerinize inanamayacaksınız biraz sonra. Evet sevgili seyirciler, sıkı durun. Bir bomba patlayacak stüdyoda. Az sonra çok büyük bir bomba patlayacak. Hiçbir yere lütfen ayrılmayın. Ee, iki aşamalı oldu. Bu iki aşamadan böyle küçücük küçücük şeyler. Kaç saat sürdü ameliyat?
Ameliyat yaklaşık olarak e, yüzle ilgili kısmı üç buçuk saat sürdü.
Boyunla ilgili.
E, yüz ve boyun tamam üç buçuk saat sürdü.
Tamamı üç buçuk saat sürdü.
Evet. Ancak bir de e, biraz önce de röportaj sırasında söylediğimiz gibi meme protezi de yaptık kendisine.
Artı siz bir de meme protezi yaptınız ve bunu biz...
O da yaklaşık kırk beş dakika elli dakika civarı, toplam dört dört buçuk saat arası bir müdahale süresi oldu.
Evet, bu e, efendim e, Eylem Aksın zamanının e, Hatice Hanım'a bir Hediyesidir. Avrupa'daki bir izleyicimize hediyesidir. Şanslı izleyicimiz beni baştan yarat diye bize başvurdu ve gerçekten baştan yarat oldu. Ee, ben size çok teşekkür ediyorum. Program adına çok teşekkür ediyorum. İzleyicimiz adına teşekkür ediyorum ki ne mutlu beni baştan yarat da baştan yaratıldı.
Benim için de son derece zevkliydi. Çünkü e, çok güzel bir sonuç alabilmek özellikle zor vakalarda insanı çok mutlu ediyor.
Zor vakaydı, çok zor bir vakaydı ama sihirli parmaklar değdi ve siz de şimdi göreceksiniz onu. Çok kısa bir aram var. Hiçbir yere ayrılmayın efendim. Az sonra, az sonra, az sonra reklamlardan sonra.
Biominera'nın sunduğu Eylem Aksın zamanı devam edecek.